İkinci akta geçtik. Karakterin amacının seyirci tarafından öğrenildiği noktada, yani filmin ana çatışmasıyla başlar. Karakterin amacına ulaşıp ulaşmadığını gösterilmesiyle son bulur. Bu kısımda karakterin amacını gerçekleştirmesi için gittiği yolu ve karşılaştığı engelleri sıra sıra görürüz. Mesela bu kısımda karakterin amacını izleyici olarak başta farklı algılayıp sonradan bir twistle gerçeği görebiliriz.
Bilmiyorum.
Dog Day Afternoon'da banka soygunu vardır ancak motivasyon salt para değil aşktır. Çünkü ameliyat parası gerekmektedir.
Bir şey olmamış gibi konuşmaya devam et.
Dinle, seni sonra ararım.
Kötü şeyler olacağını hissediyorum.
Sen neden bahsediyorsun?
Belki daha küçük bir yer seçmeliyiz hani.
İkinci aktta, yani filmin gelişim bölümünde verilen olaylar birbirine bağlı olmalı. Her sahne filme yeni bir boyut katmalı. Ve ikinci aktın en önemli unsurlarından bir tanesi klimaks. Tüm dramatik tansiyon doruğa ulaşır ve klimaksla sona erer. Bundan sonra üçüncü akta, yani filmin sonuna geçilir. Üçüncü akt, filmin sonu. Birinci aktta verilen, ikinci aktta geliştirilen, karmaşıklaştırılan, içinden çıkılmaz bir yumak haline gelen olayların çözülüp sükunata ermesi burada gerçekleşir. Bazıları açık uçlu filmleri sevse de İtalyan senarist Vincenzo Cerami şöyle söylüyor: dramatik olarak işlemesi için filmin kapanması gerek. Sinemada gevezelik değerini yitiriyor. Zira bir öykü sonuca varmalı. Halbuki hayatta öyküler hep devam ediyor. Tabi burada kastettiğimiz filmin sonunun bir yere bağlanmaması. Özellikle kısa filmlerde açık uçlu son tercih edilir. Yorum izleyiciye bırakılır. Kısa filmler daha özgür bir alan olsa da yine de bence filmin bir sona bağlanması dramatik yapı açısından daha güçlü olacaktır. Şimdi son iki videoda gördüğümüz senaryodaki 3 perdeli yapı, yani 3 aktı Yeşil Yol filmi üzerinden görelim. Yeşil Yol bir hapishane görevlisiyle bir mahkumun öyküsünü anlatır. Tom Hanks'in canlandırdığı Paul'ün hapishanedeki görevi idama mahkum edilen mahkumları son yolculuklarına uğurlamaktır. Çalıştığı yıllar içerisinde yüzlerce mahkumu idam etmiştir. Bir gün John Coffey isimli korkutucu görünümlü devasa bir adamı iki kız çocuğunu katletme suçuyla getirirler. Ancak Coffey'in bu ürkütücü görünümünün altında oldukça saf bir ruh yatmaktadır. Coffey'in günden güne gün yüzüne çıkan şifa verici gücü herkesi etkiler. Önce Paul'ün hastalığını, sonra bir fareyi iyileştirir. Zamanla onun masumiyetini anlarlar. Ancak idam cezasını değiştirmek mümkün değildir. Percy ise sadist ruhlu vali amcasından torpilli yeni yetme bir gardiyandır. İdamları izleyerek zevk alır. Film boyunca karakterlerin değişimine, şartlar ve ortamın insan doğasını nasıl etkilediğine şahit olur. Adalet ve vicdan duygularını sorgularız. Film, yaşlı Paul'ün huzur evinde bir film izlerken geçmişini hatırlayıp tüm hikayeyi arkadaşına anlatmasıyla başlar.
Yıl hayatımın en kötü idrar yolu iltihabını yaşadım. Ayrıca aynı yıl John Coffey.
Söz konusu olayların geçtiği dönem Büyük Buhran dönemi, yani 1930'lardır. Senaryoda bu kısım sepya görüntüler ve slow motion ile başlatılmış.
Kardeşini seviyor musun? Ses çıkarırsan ne olacağını biliyorsun.
Hafta sonu boyunca sağanak yağmur ve fırtına bekliyoruz. Bu fırtına sürekli olmayacak. Bütün gün yağış beklenmiyor. Bugün hava sıcaklığı 30 derece civarında olacak.
Bazen soruluyor senaryoda geçmişe giderken bunu nasıl anlatmak lazım diye.
Bu gece ise ısı 20 derecenin altına inecek. Yarın biraz daha soğuk olacak.
İşte burada bir örneği var.
Gün içinde ısı 30'un altına inecek.
Günümüz present day diye belirtilmiş, geçmişi ise tarih belirtilerek gidilmiş. Evet, senaryoda birinci aktın eylemler dizinini görelim. Burası kurulum yani başlangıçtır. Filmin başlangıcında çerçeve veriliyor. Yaşlı Paul huzurevinde bir anıyla sarsılır ve 1935'e dönerek anlatmaya başlar. Dünya ve rutin, hapishane, E blok, Yeşil Yol'un işleyişi, gardiyan ekibi, işte Paul, Brutal, Dean, Harry ve amcasından torpilli Percy'nin agresif tavırlarıyla kurulur. Paul'un şiddetli bir idrar yolu enfeksiyonu vardır. Karakterin kırılganlığı ve empati eksenini bu hastalığı belirler. 4. Stakes. Bu stakes'lere daha sonra ayrıntılı olarak geleceğiz. Burada Bitterbuck'ın yani bir mahkumun infazı prosedüre uygun olarak yapılır. Seyirciye bu etik ağır dünyanın kuralları öğretilmiş olur. 5. John Coffey'nin gelişi yani filmin kıvılcımı. İkiz kızların cinayetiyle suçlanan dev cüsseli ama çocuk ruhlu Coffey zincirlerle getirilir. Karanlıktan korkarım, geri alamadım gibi cümleler kurar. 6. Karakter dinamikleri. Delacry ve Mr. Jingle adlı fare arasındaki bağ kurulur. Percy'nin iktidar arzusu ve acımasızlığı burada da tırmanmaya başlar. 7. Doğa üstüne ilk temas. Burada bir önceki videoda gördüğümüz işte o iki tane dönüm noktası vardı. Plot point'ler vardı. Tam da işte bu Syd Field'ın şablonuna uyan bir film. Birinci dönüm noktası yani birinci plot point'te Act 2'ye geçiliyor. Bu filmdeki plot point ise Coffey parmaklık arkasından Paul'un enfeksiyonunu iyileştirir. Paul'un inancı ve hedefi değişir. Bu adam kim? Masum mu sorularının peşine düşer. Akt 1'in çıkışında Paul, Coffey'nin masum olabileceğine dair kişisel bir merak ve etik sorumluluk edinmiştir. Artık ikinci akta yani filmin gelişim bölümüne geçebiliriz.
Your name is John Coffey.
Yes, sir, boss. Like to drink, only not spelled the same.
Oh, you can spell, can you?
Just my name, boss. J O.
İkinci akt 1. Vahşi Bill Wharton'un gelişi. Ölüm koridoruna yeni getirilen mahkum daha ilk anda gardiyanlara saldırıp kaos çıkarır. Blokta gerilim kalıcılaşır. 2. Percy'nin tırmanan zorbalığı. Küçük gücünü sürekli kötüye kullanır. Delacry ve Mr. Jingle'ı hedef alarak ekip içinde çatlağı büyütür. Coffey'nin doğası hakkında ipuçları. John Coffey'nin olağanüstü sakinliği ve iyiliği gardiyanların dikkatini çeker. Önceden gördüğümüz şifa gücünün ciddiyeti ekipteki inancı arttırır. 4. İlk kırılma yani midpoint. Percy, Delacry'nin infazını süngerleri ıslatmaz. Korkunç biçimde Delacry burada yanarak ölür. Herkes travmatize olur. Paul'un adalete olan inancı sarsılır. 5. Paul sistemin doğru işlemediğine emin olur ve Coffey'nin masum olabileceğini düşünerek onu hayata dair bir sınamada kullanmaya karar verir. 6. Kaçamak planı. Brutal yani Paul'un başroldeki karakterin arkadaşı ve ekipleri geceleyin Coffey'yi gizlice dışarı çıkarma planı yapar. Böylece risk büyür. Ancak Warden Hal Moore'un yani müdürün hasta eşi tek umut olur. Burada Müdürün hasta bir eşi var, ölümcül bir hastalığı var ve çok da iyi bir kadın. Onu iyileştirmek için Coffey'yi kullanmayı düşünüyorlar ve bunun da tek yolu iri cüsseli devasa adamın hapishaneden çıkarılıp müdürün evine götürülmesi. Tabii müdürün de bundan haberi yok. Söylense asla kabul etmeyeceği bir şey. 7. Gizli yolculuk. Coffey gece arabayla müdürün evine götürülür. Yakalanma tehlikesi her an burada hissediliyor. 8. Şifa mucizesi. Coffey müdürün karısının beyin tümörünü çekip alır. Kadın bir anda iyileşir. Ekip mucizeyi bizzat görür ve böylece Coffey'e borçlanmış olurlar. 9. Geri dönüş ve bedel. Coffey tümörü dışarı atamaz, içinde tutar. Dönüşte blokta gerilim doruktadır. Coffey'nin ölmek istediği düşünülür. 10. Percy'ye ceza transferi. Coffey içindeki o karanlığı, hastalığı Percy'ye aktarır. Böylece izleyici olarak bizim de kanımız soğur. Çünkü kötü karakter cezalandırılmış, intikam alınmıştır. Percy yürüyerek Vahşi Bill'in hücresine gider ve onu vurur. Ardından katatonik kalır. Vahşi Bill, o da çok pislik bir adam. Sürekli gardiyanlara sorun çıkaran bir adam. 11. Gerçeğin ifşası. Tabi bu olay olduktan sonra Paul Coffey'e sorar neden böyle yaptığını. Coffey ise asıl suçlunun o Vahşi Bill olduğunu Paul'a bir şekilde gösterir. Paul gerçeği anlar. İki kız çocuğunu Vahşi Bill öldürmüştür. Dolayısıyla onun da ölümü artık bir anlam kazanmış olur. 12. İkinci aktın sonu. Çıkışsızlık. Bütün bu olaylardan sonra artık başta Paul olmak üzere gardiyan ekibi Coffey'nin tamamen suçsuz, masum olduğunu anlarlar. Ancak elde delil olmadan Coffey'yi kurtaramayacakları da kesindir ve verilen idam cezasının bozulması, farklı bir karar verilmesi mümkün gözükmemekte. Bu sefer Coffey'yi oradan kaçırmalı mıyız yoksa sistem ne diyorsa onu mu yapmalıyız ikilemine düşerler. Paul Coffey'e gider, direkt sorar. Eğer istersen seni bu cezaevinden kaçırabiliriz. Orada ciddi manada bir ikilem yaşar Paul. Hatta öldükten sonra Tanrı tarafından yargılanmaktan korkar. Çünkü masum bir insanın insanlığa ödül olarak gönderilmiş birisinin katledilmesine ortak olmak istemez. Tabi bu ikilemi Coffey gitmek istemiyorum diyerek biraz çözer. Final kararına, yani Coffey'nin infazına rağmen ona saygılı bir veda hazırlarlar. İdam kararına doğru ilerleriz. Yapabilecekleri hiçbir şey olmadığı için Coffey'nin son isteğini yerine getirirler. Coffey'nin son isteği bir sinema filmi izlemektir. Zaten filmin başında gördüğüm sinema filmi de budur. İşte Paul yaşlandıktan sonra bu filmi gördükten sonra bütün olayları hatırlayıp arkadaşına anlatmaya başlıyordu. Ve böylece 3. akta geçeriz. Şimdi midpoint filmin orta noktası. Burada ne? Delacre'nin sabotajlı bir şekilde, yani bu Percy tarafından infazı. Orada bütün ahlaki dünya ters düz olmuş oluyor. Ve ikinci akt Coffey'nin masumiyetinin kesinleşmesi ama bir kurtuluş yolunun da olmaması. Filmin duygusal, etik anlamda kilit noktası da burası.
Niye öyle bakıyorsun sen? İktidarsız herif. Beni öpmek mi istiyorsun? İstediğin bu mu?
Üçüncü akt yani çözüm kısmı. Coffey'nin masumiyeti dediğimiz gibi artık Paul için kesinleşmiş. Ancak burada bir ikilem var. Ne yapacaklar? Coffey'yi kaçırmaları mümkün değil. Ama bu şekilde de göz göre göre bir masumu, üstün ruhlu, iyi yürekli bir insanı katledilmesine ortak olacaklar. Ciddi bir ikilem var. Bakın daha önce 42. videoda bahsetmiştim. Çatışmalar hep büyük ikilemler barındırır diye. İşte burada da çok büyük bir ikilem var. Siz olsaydınız ne yapardınız? Bir mahkum var, onu idam edeceksiniz. Ancak onun masum olduğunu %100 biliyorsunuz. Fakat bunun ispatı mümkün değil. Sisteme karşı gelmemek için, işinizden olmamak için onun asılmasına müsaade mi ederdiniz? Yoksa her şeye rağmen o mahkumu oradan kaçırır mıydınız? Böyle bir ikilem var. Burada tabii filmin çözüm kısmında vedalaşmalar silsilesi oluyor. İşte ekipte duygusal anlar yaşanıyor. Bakın bu kısımlar ikinci aktın sonunda geçmiştik. Artık olayı tamamen bağlıyoruz. Ve buradaki klimaks ne? Yani filmin en tepe noktası. Bu crescendo diye bir tabirden bahsetmiştik. Aynı müzikteki gibi film aşamalı bir şekilde tempo artmalı ve bir noktada klimaksa ulaşmalı, en yüksek noktaya. Bu filmin klimaksı ne? İnfaz sahnesi. John Coffey'nin infazı. Burada prosedür eksiksiz bir şekilde uygulanır. Paul emir verir ama gözyaşını tutamaz. Mucizevi bir varlığı öldürdüğü gerçeği karakterin içsel kırılma anıdır. Peki nasıl bir bedel ödediler burada? Filmin kötü karakteri Percy akıl hastanesine yatırıldı. Vahşi Bill öldürüldü. Ama Paul'un ruhundaki yük hala kalıcı. Şimdi epiloğa döndük. Filmin başındaki o açılışa. Yaşlı Paul olağanüstü uzun ömrünü filmin sonunda anlıyoruz. Paul 108 yaşında. Bu olağanüstü uzun ömrünü ve o Mr. Jingle'ın yani farenin hala yaşamasını Coffey'nin dokunuşuna bağlıyor. Bunun bir lütuf mu yoksa lanet mi olduğuna karar veremiyor. Son görüntü, Paul yalnız yürür, adalet ile merhametin bedeli üzerine sorgulama halindedir. Akt 3'te ne oldu? Yani filmin çözümünde Coffey'nin kurtuluş yolu kapandığında karar ona bırakılıyor. Duygusal doğruluk klimaksı onun bilinçli bir şekilde teslim oluşu. Çözüm Paul'un ömre yayılan vicdan muhasebesiyle biter.
O gün, kıyamet gününde Tanrı'nın önünde dururken bana neden onun gerçek mucizelerinden birini öldürdüğümü sorarsa ona ne söyleyeceğim? Bunun görevim olduğunu mu? Görevim olduğunu mu söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim?
Böylelikle senaryoda 3 perdeli yapıyı tamamen görmüş olduk. Haftaya kadar siz de izlediğiniz bir filmin dönüm noktalarını yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.